Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle Minecraft'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni modumuza dur lan. Arkadaşlar ben şunları ay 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 aman aman bir şunları silek de arkadaşlar. Buna devam edelim arkadaşlar. Nasıl çıkacağım lan ben buradan ha. Abim böyle küçük zombiden korka korka koymuştu. <laughs> İyi, iyi, çok komikti vallahi. Burada bir mü? Bayağı bir şakat böyle oynuyor. Aa, kömürleri abim toplamış da çok az toplamış. Dünya. Bugün tatil arkadaşlar. Öğretmenin işi varmış. Ne güzel yani. Oh. Arkadaşlar, herkes diyor ki ev vlog çekiyor. Arkadaşlar yani evimizi tanıtmak ayıp bir şey yani. O yüzden ben çekmiyorum yani. Bu ne la? <gasps> Zümrüt. Kolay mı dendiz la? Nece? Öyle inmeyelim. Yukarıya çıkalım. Yani daha iyi olur. Buradan çık. Lan dur. Adam da Superman arkadaşlar. Yani sevdiğim kahramanlardan birisi. Ama yani ben peki öyle arkadaşlar yani DC karakterlerden ben zaten arkadaşlar DC karakterlerinden işte sevdiklerim arkadaşlar şey Green Lantern, Green Arrow, Flash, Batman, bir de Superman arkadaşlar.
Marvel'dan Yılmaz Örümcek Adam'ı seviyorum. Demir Adam'ı. Quicksilver'ı. Adı Hankay mıydı? Neydi? İşte sonra Deadpool'u seviyorum. Kaptan Amerika'yı seviyorum. Thor'u seviyorum. Bir de Hulk. Ben zaten DC karakterlerini pek yani sevmiyorum da. İşte ben Superman yaptım. Artık bu benim şeyim arkadaşlar. Adı neydi lan onun? Ha. Adı neydi lan onun? Ha. Şikeyim artık. Bastı. Oo, geydi. Arkadaşlar durdum mu adam geydi demin. Vay be. Arkadaşlar bugün madende duyacağız hep. Yani maden yapacağız. Ben niye teşkilatçıyım artık? Bir dakika. Bir dakika. Kömürler. Hı. Koyalım şöyle. Bir şey duydun orada arkadaşlar. Koy. İşimi görmüş olayım. Hemen gideyim diye yaptık arkadaşlar bu yolu. Uğraştık ama. Madeni bulmaya falan. Elmaşı. Elmaşı. Bayağı bir uğraştık arkadaşlar yani. Bilemediğin iş kadar uğraştık. Uyuyanım. Allah. Yani abi şeklin güzel yani. Artık ben bu şekilini duyacağım.
Hani skin dedim yani şey değil arkadaşlar, yani şey yani o değil yani. Adam demek arkadaşlar yani. Yani şey değil o yani, şey değil yani. Ne oluyor lan buraya? Ne? Abi canım çok az. İyi iyi. Uy. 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 Abi çok korktum ya. Arkadaşlar eve çıkalım bence daha mantıklı. Evet. Ama niye korkuyorum ya? Ulan sen zaten 5 vallahi. Kalktım kalktım sabah sabah video çekiyorum. Abi gece olmuş. Arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar yani? Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Değil mi? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Böyle.